Merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber bakın civcivlerim burada arkadaşlar. Şurada gösterebilir miyim? Şurada görüyorsunuzdur. Şöyle yaklaştırayım. Bakın şurada. Horozlarım da oradaydı arkadaşlar. Arkadaşlar bu bayağı bir izlenme oldu. 1000 izlenme oldu arkadaşlar yaklaşık. Bu 1000 izlenmenin şerefine arkadaşlar videoyu like atıp kanalıma abone olup ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah atarsınız like yani. Abone olun, fark etmez, ikisi de olabilir arkadaşlar. Lütfen videoyu like atıp kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Arkadaşlar çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, var. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yine aynı arkadaşlar. Buraya arkadaşlar şöyle aynı cins. Daha yakından göstereyim size arkadaşlar. Bu da biraz hasta oldu bu tavuğumuz arkadaşlar. Neyse. Şimdi şöyle, evet arkadaşlar hasta oldu biraz tavuklarımız. Şu olanı, şuradaki şu hasta oldu. Burada şey arkadaşlar görüyorsunuz. Büyük tatil biraz yani kaçıyorlar, çok sevimsizler. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Lütfen videoya like atıp son bir kere kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak milyon kişilik Yiğitin Tavukları ailesine siz de katılabilirsiniz arkadaşlar. Yiğit ailesi ölmez. Yiğitin Tavukları ailesi ölmez. Bu savaş bitmez arkadaşlar. Yorumlara yazın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım arkadaşlar. Yorum yazın arkadaşlar. Yorumlarınızın hepinize kalp bırakmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bir de bu videodan sonra arkadaşlar bir tane daha video gelecek arkadaşlar. Onda da arkadaşlar sürpriz arkadaşlar. Haftaya o videoyu da size göstereceğim. 4-5 gün sonra o videoda şey yapacağım arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar like abone arkadaşlar. Lütfen bakın. Bak 950 görüntülenme olmuş arkadaşlar önceki videomuzda. Arkadaşlar lütfen like atın ve kanalıma abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. İstediğiniz gibi abone olup abone olmak sizin kararınız ama like atın lütfen arkadaşlar. Zaten Kanalı açtım arkadaşlar. 2 gün oldu. 950 görüntülenme oldu ve 18 şey oldu. Like aldı arkadaşlar. Yani 4'te dislike alabilirsiniz. Sizin kararınız. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Haftadaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.